Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Karaman. Bugünkü videomuzun konusu LGS hazırlığa nasıl başlayalım? 2021 LGS'sine nasıl hazırlanalım? Öncelikle LGS ile alakalı size belki de bildiğiniz ama bilmeyen arkadaşlarınız da olabilir. Kesin bilmemiz gereken bilgiler. Bunlardan başlayalım. LGS'de arkadaşlar iki tane bölüm var liselere giriş sınavımızda. Sözel bölüm ve sayısal bölüm. Türkçe'de 20 tane, İnkılap'ta 10 tane, din kültüründen 10 tane, İngilizce'den 10 tane soru gelecek. Sözel'den toplam 50 tane soru gelecek. Sınav Haziran ayında oluyor biliyorsunuz. Sayısal bölümde de matematik ve fen bölümlerimiz var. Her ikisinde de 20'şer tane soru var. Sayısalda da 40 tane sorumuz var. Toplam sözel ve sayısal 90 tane soru ediyor. Dikkat ederseniz Türkçe'de, matematikte ve fende bu 3 bölümde 20'şer tane soru var. İnkılap'ta, din kültüründe ve İngilizce'de 10'ar tane soru var. Arkadaşlar ağırlık olarak nasıl derseniz zorluk olarak ben kendi düşüncemi ifade edeyim. 100 üzerinden Türkçe'ye %60, %70 gibi bir değer biçiyorum. Yani %60-70 zor gibi. İnkılap %30-40, din kültürü %30-40, İngilizce %30-40. Yani herkes bunları ufak tefek çalışmalarla, okuduğunu anlamalarla vesaire aşağı yukarı çözüyor. Matematiğin zorluğuna gelecek olursak arkadaşlar gerçekten de %95, %100 gibi bir şey diyebilirim 100 birim üzerinden. Gerçekten de arkadaşlar matematik zorluyor. Yıl boyunca düzgün çalışmanız lazım. Başka faktörler de var. Onları da yeri geldikçe anlatacağım. Fenin zorluğu %50-60 diyebilirim yine. Gördüğünüz gibi Türkçe, fen ve matematiğin zorlukları diğerlerinden farklı. Hem soru sayıları farklı hem seçicilikleri farklı. Yani zorluk da demeyelim de daha seçici, daha belirleyici. Peki bunların katsayıları nedir? Arkadaşlar bir matematik sorusu 4 puan ederken, bir fen sorusu 4 puan ederken, bir Türkçe 4 puan ederken İnkılap, din kültürü ve İngilizcenin katsayıları da 1 puan. Buna göre çalışmanızı yapmanız lazım. Gördüğünüz gibi en seçicilik, en çok puan kazandıran ve rakiplerinizden sizi bir adım öne geçirecek olan bölüm matematik. Matematiğiniz güzel bir şekilde geçerse diğerleri de tabii iyi olmak kaydıyla istediğiniz yeri rahatlıkla kazanabilirsiniz. Sözel bölümde Türkçe dahil, yani Türkçe, İnkılap, din kültürü, İngilizce toplam 50 soruluk. Türkçe 20, İnkılap 10, din kültürü 10, İngilizce 10. Toplam 50 soruluk sözel bölümün sınav süresi 75 dakika. Yani her soruya 1,5 dakika düşüyor arkadaşlar. Sayısal bölüm biraz daha dedik seçici, özellikle matematik. O yüzden her soruya 2 dakika düşüyor. Toplam 40 soru ama 80 dakika zamanımız var arkadaşlar. Toplam 90 sorumuz var LGS'de. Peki arkadaşlar, LGS matematik konuları nedir ve LGS matematiğe nasıl çalışmanız lazım? Madem ki bütün neredeyse sınavınızı gireceğiniz liseyi matematik etkiliyor. Bunu nasıl çalışmanız lazım? Ve konuları neler? Arkadaşlar, LGS matematikte 6 tane bölüm var. Daha doğrusu 6 tane ünite var. Şunların ikisi birinci ünite. Çarpanlar ve katlarla üslü ifadeler. Okullar açıldığında veya online dersler başladığında bu sıraya göre gideceksiniz. İkinci ünitede kareköklü ifadeler ve veri analizi var. Üçüncü ünitede olasılık ve özdeşlikler var. Dördüncü ünitemizde denklemler ve eşitsizlikler var. Beşinci ünitemizde üçgenler, eşlik ve benzerlik var. Altıncı ünitemizde de dönüşüm geometrisi ve geometrik cisimler var. Geçen sene pandemiden dolayı maalesef sadece ilk 3 üniteden sınav yapılmıştı. Bu alttaki üniteler yoktu. Bu yıl ne olacağı şu anda belli değil ama biz varmış gibi çalışmamız lazım. Peki arkadaşlar, şöyle düşünelim. Varsayalım ki sizin temeliniz zayıf. İlkokul 4. 5. 6. ve 7. sınıftan gelen temel eksiklikleriniz var. Bu temel eksikliklerini nasıl gidermeniz lazım? Yani 2021 LGS matematik konularını öğrenmeniz için daha önceki yıllarda 4'te, 5'te, 6'da, 7'den hangi konuları bilmeniz gerekiyor? Arkadaşlar beni dikkatlice dinleyin. Tekrar ediyorum. 2021 LGS matematik konularını tam olarak öğrenebilmeniz için, soru kaçırmamanız için, anlayamadığınız yerin olmaması için ilkokul 4'ten, 5'ten, 6'dan, 7'den hangi konuları matematikte bilmeniz gerekiyor? Eksiğinizin olmaması lazım. Bu konuları arkadaşlar buraya ben tek tek çıkarttım. Temel kavramlar, 4 işlem. Temel kavramlar dediğimiz nedir? İşte doğal sayı nedir, tam sayı nedir, rakam nedir, sayı nedir vesaire. Matematik başlangıcı. 4 işlem, toplama, çıkarma, çarpma, bölme. Denklemler, yani hem denklem oluşturma hem denklemi çözme. Basamak kavramı, işte birler, onlar, yüzler. Tek sayı, çift sayı, işte 1, 3, 5, 7, 9 tektir diyoruz. 0, 2, 4, 6, 8 çifttir diyoruz. Tabi bunların detayları.
Ardışık sayılar işte 1, 2, 3, 4, 5 diye devam eden ardışık sayılar ya da 1, 3, 5 diye tek olarak veya 5'in katı 5, 10, 15 her türlü ardışık sayı yazılabilir. Bunlarla alakalı problemler çözebilmeniz lazım. Bölme kuralları, bölünebilme kuralları, doğal sayılar, doğal sayılarla alakalı işlemler, toplaması, çıkarması, çarpması, bölmesi, kesirler, kesirlerle ilgili 4 işlem, toplama, çıkarma, çarpma, bölme yine, kesir çeşitleri, basit kesir, bileşik kesir, tam sayılı kesir, bunların birbirine çevrilmesi vesaire. Kesirlerde sıralama, kesirlerde sayı doğrusu, bunları bilmemiz gerekiyor. Rasyonel sayılar, rasyonel sayılarda toplama, çıkarma, çarpma, bölme, rasyonel sayılarda basamaklı işlemler, rasyonel sayı problemleri, yine kesir problemleri, ondalık sayılar, ondalık sayılarla ilgili toplama, çıkarma, çarpma, bölme özellikleri, ondalık sayılarla ilgili sıralamalar, ondalık sayılarla ilgili problemler, yüzde hesaplamaları, yüzde problemleri, tam sayılar, tam sayılarla işlemler, toplama, çıkarma, çarpma, bölme yine, oran ve orantı ve bunlarla alakalı problemler, temel geometrik kavramlar, işte açı nedir, kenar nedir, açıortay nedir, üçgen nedir, üçgen çeşitleri, açı çeşitleri, kenar çeşitleri vesaire. Üçgende açılar, üçgende açılarla ilgili özellikler, işte iç açılar toplamının 180 derece olması, bir dış açının iki iç açının toplamına eşit olması falan filan. Bunlarla ilgili şeyler ve açılar. Doğruda açılar konusu yani açılar derken işte ters açı, iç ters açı, yöndeş açı, Z kuralı gibi şeyler. Şimdi arkadaşlar bunları bilmezseniz, yani şu biraz önce saydığım ve kutucuk içine aldığım konuları bilmezseniz Lgs matematik konularını fullleyemezsiniz. Ben size baştan bunu söyleyeyim. Çünkü neden? Burada kalan eksiklik burada mutlaka sınavda 1-2 soruda, 2-3 soruda kendini gösterecektir. Zaten tamamını anlayamazsınız. Yani bu konuları çok iyi bilmeniz lazım. Peki bu konuları nasıl öğrenebilirsiniz? Eğer temeliniz zayıfsa YouTube'da Ömer Karaman LGS temel kazanımı yazın ya da Facebook'ta LGS hazırlık Ömer Karaman yazın. Orada bunlarla alakalı temelden en baştan başlayıp aşağı doğru tane tane sıfırdan hiç bilmeyen öğrenciye göre anlatım videoları göreceksiniz. Videolarda sadece izlemeniz için çekmedim. Tamamını öğretmek için çektim. Ve sık sık sizi uyarıyorum videolarda mutlaka yazın diye. Yazarak çalışın ve bu konuları öğrenin. Bu temel konuların sıkıntısından kurtulun.
Dediğim gibi YouTube'da Ömer Karaman LGS hazırlık, Ömer Karaman LGS temel kazanımı, Ömer Karaman LGS Matematik temel kazanımı gibi bir cümle yazın. Oradan LGS Matematik temel kazanım videolarımıza ulaşın ya da Facebook'ta LGS hazırlık Ömer Karaman yazın. Grubumuza üye olun. Oradaki linklerden izleyin nasıl isterseniz. Şimdi şu konuyu hallettik diyelim. Gruba girdiniz, linkleri aldınız, YouTube'dan yazarak çalıştınız ve hallettiniz. Daha sonra ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? Arkadaşlar daha sonraki sıra şöyle. 8. sınıf matematik konularını çalışmaya başlamanız gerekiyor. Bunların da videolarını çekeceğiz zaten. Çarpanlar ve katlar diyelim ki. Çarpanlar ve katlar konusunu çalıştınız. Üslü ifade konusunu çalıştınız. Kareköklü ifade konusunu çalıştınız. İşiniz bitiyor mu? Bitmiyor arkadaşlar. Bunlarla beraber okuduğunu anlamada çalışmanız gerekiyor. Yani bir taraftan buradaki konularda ilerlerken diğer taraftan Türkçe kitaplarınızdan sözcükte anlam, cümlede anlam ve parçada anlam. Lütfen bunları not alın. Sözcükte anlam, cümlede anlam ve parçada anlam. Konularıyla alakalı konu anlatımları çalışıp bol bol test çözmeniz lazım. Hatta günde bir 10-15 tane paragraf sorusu çözmeniz şart her gün. Yine tekrar ediyorum. Lütfen not alın. Sözcükte anlam, cümlede anlam, parçada anlam. Bunlarla ilgili konu anlatım kitabı alın. Konularını çalışın. Sonra soru bankalarından bol bol test çözün. Hatta ne diyoruz? Günlük diyoruz 10-15 sayfalık paragraf testleri çözmeniz bizim çok işimize yarar. Peki bütün bu hazırlıklar neden? Yani temel kazanımını aldık, buradaki soruları çalıştık, sonra okuduğunu anlama çalışması yaptık. Arkadaşlar bütün bu hazırlıkların sebebi maalesef yeni nesil soru çözümlerine geçebilmek. Maalesef diyorum çünkü bu kadar emek harcamanız gerekiyor. Kolaylıkla bu işi halledemezsiniz. Yeni nesil soruları ancak bu sırayı bitirdikten sonra full ve düzgün bir şekilde çözersiniz. Bunları hiç yapmadan çözdüğünüz sorular olmaz mı? Olur. Yani yine çözebilirsiniz. Belki 5-6 tane soru varsa işte 1-2 tanesini belki çözebilirsiniz ama benim kastettiğim şey, benim size verdiğim yöntem, sizde uygulamak istediğim şey matematiği fullemeniz. Fullemeniz için ben size taktik veriyorum şu anda. Matematiği fullemek istiyorsanız LGS'de ki benim birkaç tane Türkiye şampiyonu öğrencim var. Eğitimlerine katkıda bulunmak nasip oldu. Onlarda da bu ve benzeri sistemler kullandım. Yani Türkiye şampiyonlarının, Türkiye birincilerinin kullandığı yoldur bu.
Eksiklikleri belirle ve üzerine git. Eksikliğin ne? Temel eksikliği var. Kapat. Videoları izle. Ömer Karaman temel eksikliği videolarını izle. Kapat. Veya bir özel ders al. İşi bilen bir öğretmenden bu eksiklikleri kapat. Daha sonra yeni konulara çalışmaya başla. Çarpanlar ve katlar, 8. sınıf konuları, üslü ifade, kareköklü ifade, veri analizi, olasılık sırayla çalışmaya başla. Hem bunları çalış hem de okuduğunu anlama çalışmaları. Sözcükte anlam, cümlede anlam, paragraf. Bununla alakalı testler çöz. Daha sonra buradan 2-3 konu bitirince yeni nesil soruların çözümüne geç. Artık hazırsın. Peki arkadaşlar, bundan sonra ne yapmamız gerekiyor fulllemek için? Eğer ciddi ciddi fulleme adayıysak, Türkiye derecesi yapmayı planlıyorsak, Türkiye birinciliği, Türkiye şampiyonu ünvanı alıp bu ünvanla beraber ömür boyu girdiğimiz ortamlarda danışılan, bilgi sahibi kişi, saygı duyulan kişi olmak istiyorsak ne yapmamız gerekiyor? Arkadaşlar, benim kendi kanaatim en geç Şubat sonu. En geç Şubat sonu bütün matematik, fen, Türkçe, inkılap, din kültürü, İngilizce konularını bitirmiş olmanız lazım. En geç Şubat sonu. Mart, Nisan ve Mayıs'ta, genelde LGS Haziran'ın başında oluyor. Şu 3 ayda full deneme çözüp eksik gidermeniz lazım. Mart, Nisan ve Mayıs'ta, yani bu kalan 3 ayda da full deneme çözüp eksik gidermeniz lazım. Bu şekilde çok çok iyi bir okulu kazanabilirsiniz. Full ya da full'e yakın yaparsınız arkadaşlar. Buna emin olun. Yani şu sırayla gidip matematik temel eksikliğini gider, matematiğin normal konularına çalış, okuduğunu anlama çalışmalar yap bunlarla beraber. Sonra yeni nesil soru çözümlerine başla ve konuları yay. Ne zamana kadar? Şubat'ın sonuna kadar. Eline bir takvim al, boş kağıtlar al ya da onlara ay ay konuları yay. Şubat sonu konular bitmiş olsun. Eğer böyle bir program yapamazsanız, yapmakta zorlanırsanız vesaire, Şubat sonu bitecek şekilde bu videonun mesaj kısmına ya da grubun mesaj kısmına yazın. Ben hazırlayayım bir program. Yani çok zor bir şey değil. Bütün konulardan bitecek şekilde Şubat sonuna kadar bir program hazırlarız. Şubat sonu konuları bitirirsiniz. Mart, Nisan, Mayıs. Burada deneme çözersiniz ve eksik giderirsiniz. Orada nasıl bir program uygulayacaksınız? Onu da başka bir videomda zaten anlattım. LGS nasıl fullenir diye. Veya aynı yöntem LGS'ye 45 gün kala diye bir videom daha var.
Onları da YouTube'da aratıp izleyebilirsiniz. Arkadaşlar umarım faydalı olmuştur. Size faydalı olmaya çalışıyorum. Fullemeniz için güzel taktikler veriyorum. Bunlar denenmiş taktikler. Türkiye birincisi öğrencilerimde uyguladığım taktikler. Kanalımızı takip edin. Abone olmayı sakın unutmayın. Konu anlatım videolarını izlemek için bildirimlerinizi mutlaka açın. Biraz önce bahsettiğim temel videoları yine bu kanalda, kanalımızda. Beğendiyseniz videoyu like atmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Yorum kısmına kafanıza takılan her şeyi yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir de Facebook grubumuzdan bahsedeceğim. LGS Hazırlık Ömer Karaman yazarak Facebook'ta üye olabilirsiniz. Ya da videonun açıklama kısmında grup linki olacak. Oradan da üye olabilirsiniz. Facebook grubumuzda neler var arkadaşlar? Soru çözümleri var. LGS motivasyonla alakalı sözler var. Önemli bilgiler var. LGS ile ilgili, matematikle ilgili pratik yollar var. Kafanıza takılan her türlü sorunun güzel bir şekilde anlatımı ve cevabı var. Bizim kanalımızda veya grubumuzda arkadaşlar tanım yok. Biz sorunu tanımlamıyoruz. Sorunun çözümünü veriyoruz. Yani şöyledir, zordur, böyledir, falandır, filandır, iyi hazırlanmak lazım, şöyle çok iyi çalışmak lazım falan değil. Bakın size anlattım. Nasıl başaracağınızı tek tek detaylarıyla beraber anlattım. Ve dedim ki böyle bir program yapın, yapamıyorsanız yardımcı olayım. O yüzden sorunun tanımını yapan, size hiçbir şey katmayan, sadece moral motivasyon tarzı veya size komiklik tarzı, eğlendirici tarzda yaklaşan kanallara, kişilere itibar etmeyin. Çünkü bu işin bir de sınavdan çıkışı var. Sınavdan güzel bir şekilde, rahat bir şekilde çıkmak istiyorsanız şu anda bu işin çalışmasına girmeniz lazım. Şimdi rahat edeyim diyorsanız komiklik olsun, eğlence olsun, daha zaman var falan filan diye düşünüyorsanız sınavdan sonra hüsrana uğrarsınız. Ve bunu da tahmin ediyorsunuzdur zaten. İçinizdeki iyi bir ses size bunu söylüyordur. İçinizdeki kötü seslere kulak asmayın. Kendinizi zorlayın. Masa başında kalın ve çalışın. Masa başında kalıp çalışamıyorsanız yine masa başında kalamıyorum Ömer Karaman diye yazın ve YouTube'da aratın. Arkadaşlar eğitimle alakalı aklınıza gelebilecek her türlü konuyla ilgili neredeyse video çektim. Sorununuzun adını yazın YouTube'a, Ömer Karaman diye peşine ekleyin ve o konuyla alakalı benim videolarıma ulaşın. Orada mutlaka bir yol, bir taktik bulacaksınız. Tanımını değil, yolunu bulacaksınız. Ben dinlediğiniz için arkadaşlar çok teşekkür ederim.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.